Merhaba değerli aday öğrencilerimiz. Ben Çankaya Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Buket Akkoyunlu. Ülkemizin ve toplumumuzun gelişmesine katkıda bulunmayı ilke edinip, dünya standartlarında kaliteli yükseköğretim hedefiyle yola çıkan Çankaya Üniversitesi, Sıtkı Alp Eğitim Vakfı tarafından bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde Ankara'da kuruldu. Fen Edebiyat, Hukuk, İktisadi ve İdari Bilimler, Mimarlık ve Mühendislik Fakültelerinde lisans, Adalet Yüksek Meslek Yüksekokulu ile Çankaya Meslek Yüksekokulu'nda ön lisans eğitimlerimiz merkez kampüsümüzde, Fen Bilimleri ile Sosyal Bilimler Enstitülerindeki lisansüstü eğitimlerimiz ise Balgat kampüsümüzde yürütülür. Üniversitemizin eğitim dili İngilizcedir. Ancak Hukuk Fakültesi, Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü ile Adalet Meslek Yüksekokulu'nda Türkçe eğitim verilir. Eğitim dili İngilizce olan programlara yerleşen öğrencilerimizden yabancı dil bilgisi yeterli olmayanlar bir yıl süreyle İngilizce hazırlık sınıfında eğitim alır. Öğrenciler üniversitemize Ö S Y M sınavlarındaki başarılarına göre burslu veya indirimli olarak yerleşebilir. Ö S Y M tercih sonucu üniversitemizi burslu veya indirimli olarak kazanan öğrencilerin bursları veya indirimleri hiçbir koşulda kesilmez. Ö S Y M burslarının yanı sıra üniversitemiz Üstün Başarı Bursu, Yurt Bursu, Şehit ve Gazi Çocuğu Bursu, Bilim Bursu, Gençlik ve Spor Bakanlığı Sporcu Bursu kapsamında da çok sayıda öğrenciye burs sağlar. Ayrıca öğrenci odaklı yaklaşımımız neticesinde çeşitli indirimler de uygulanır. Akademik başarı indirimi, kardeş indirimi, sporda başarı indirimi, uluslararası bakalorya diploma notu indirimi, Çankaya Üniversitesi mezun indirimi ve ara okulları indiriminden çok sayıda öğrencimiz yararlanır. Üniversitemizde öğrencilerimizin büyük bir ilgi duyduğu diğer bir ayrıcalık ise çift ana dal ya da yan dal yapabilme imkanı. Çift ana dal yapan öğrencilerimiz iki diploma ile mezun olurken yan dal yapan öğrencilerimiz de sertifika alır. Öğrenci ve çalışanlarımızın sağlığı Çankaya Üniversitemiz için en önemli konuların başında gelir. Merkez kampüste bulunan sağlık merkezimizde uzman doktor ve hemşire ile tamamen ücretsiz bir şekilde hizmet verilir. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik servisimizde uzman psikologlarımız görev alır. İhtiyaç duyan öğrencilerimize yardımcı olur. Öğrencilerimizin ders saati dışındaki zamanlarını ilgi ve yetenekleri doğrultusunda değerlendirmelerini sağlamayı, kişiliklerinin ve becerilerinin gelişmesine katkıda bulunmayı, iş disiplini edinmelerine yardımcı olmayı amaçlıyoruz. Bu kapsamda öğrencilerimiz kısmi süreli olarak fakülte, yüksekokul, enstitü, daire başkanlıkları ve rektörlüğe bağlı bölüm, birim ve müdürlüklerde çalışabilir.
Üniversitemizde öğrencilerimizin akademik faaliyetlerinin yanı sıra sosyal hayatta da başarılı olabilmeleri amacıyla kurulmuş farklı alanlarda yetmiş altı öğrenci topluluğu bulunuyor. Öğrencilerimiz bu topluluklara üye olarak kendilerini iş hayatına sosyal yönden de hazırlayabiliyorlar. Spora da büyük önem veren üniversitemizde öğrencilerimizin ücretsiz olarak kullanabileceği modern spor merkezimiz bulunur. Öğrencilerimizi hem akademik hem de sosyal hayatta başarıyla yetiştirmek üzere siz değerli aday öğrencilerimizi Çankaya Üniversitesi'ne bekliyoruz.